Mustafa Bey, Doğanlar Mobilya Grubu olarak Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı'na katılım sağladınız efendim. Fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki fuarla ilgili aslında çok söyleyecek şey var. Bir kere 3 markayla katıldık. CNR'da Doğutaş ve Lova markamız, yatak markamız. TÜYAP tarafında da Kelebek markamızla katıldık. Bugün tabii ki ilk gün, gayet şu anda keyifli geçiyor bizim için. Daha yeni yeni yoğunluk oluşmaya başladı. 2024 için bütün kreasyonlarımızı fuar için hazırladık. Şu an hem ziyaretçilerin hem de daha sonrasında tüketicilerin beğenisine sunacağız. Keyifliyiz. İhracattan da çok beklentimiz var. Özellikle ihracat odaklı da çok ürünümüz var. İnşallah 2024'te bu hedeflere ulaşmak için, ki hedeflerimiz de çok büyük. Artık grubu tamamen yüksek hedeflerde inşa ediyoruz. Onun için bu fuarın bizim için önemi çok büyük. İnşallah fuarın son gününe kadar gelen ziyaretçilerimizi, ürünlerimizi tanıtacağız. Çok güzel tasarımlarımız var. Bu tasarımların hepsi büyük titizlikle hazırlandı. Ciddi de bir Ar-Ge inovasyon ekibimiz var. Hem Doğutaş markamızda hem Kelebek markamızda. İki tane de Ar-Ge merkezine sahibiz. Bu Ar-Ge merkezlerinde her yıl artık bir kıyafet kreasyonu gibi oldu. Sürekli bu modeller değişiyor. Bu Ar-Ge merkezlerinde bu değişen modellere kendi ustalığımızı, kendi tasarım bakış açımızı hepsini bir araya getirip beğeniye sunuyoruz. İnşallah keyifli olur, İnşallah güzel olur. Sonuçları da bizim için mutluluk verici bir sonuca götürür.
Efendim 2023 yılında düzenlenen fuarın size nasıl bir etkisi oldu? Fuara katılım sağlamış mıydınız?
2023'te de tabii ki fuara katılım sağlıyoruz. Zaten İstanbul Mobilya Fuarı şu anda dünya geneline baktığımız zaman önemli 3 büyük fuarlardan bir tanesi. İşte Milano, Almanya, Çin, işte Türkiye artık uluslararası ajandaya girmiş bir fuar. Her geçen yılda katılımcı sayısı artarak metrekarelerdeki değişimlerle birlikte ki önümüzdeki dönemlerde daha geniş alanda kurulu bir fuar merkezi talebi de var tüm sektörün. Bu da gerçekleşecek diye düşünüyoruz. Bunun için bakanlıklardan da sinyalleri aldık. Bununla birlikte bu fuar artık uluslararası ajanda da kayıtlı, yurt dışı ziyaretçilerin yoğun olduğu, tabii ki iç pazar için de aynı şeyler geçerli ama daha çok dış pazar için önemli görünür olmak. Onun için 2023'te katıldık. Sonuçları bizim için gayet güzel oldu. Bu yılda daha ekstrem sonuçlar bekliyoruz. Çünkü 2023'ün kendi içinde çok büyük sancıları vardı. Hepimiz biliyoruz. Bu her şeye, iç pazara da yansıdı, dış pazara da yansıdı. Ama her yılın farklı dinamikleri oluyor. Bundan sonraki süreçte de biz yeni tasarımlarımızla altyapımızı geliştirdik. Oradaki üretim kabiliyetlerimizi artırdık. Markaların büyüme projeksiyonunu yaptık. Bununla eşlenik olarak sonuçlarının da güzel olacağını düşünüyoruz.